Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz kripto paralarla ilgili değişik videolar çekmeye devam ediyoruz. Her hafta çekilişlerimiz var arkadaşlar. Bu haftaki çekiliş videomuz şu gorilin olduğu video arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsunuz, altına bir tane yorum yazıyorsunuz. Önümüzdeki hafta canlı yayında çekilişini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yine airdroplarımız var. Ücretsiz şekilde form doldurarak sosyal medya görevleri yaparak ne yapabiliyorsunuz? Çekilişlere katılabiliyorsunuz. Whitelistlerimiz var. Listeleme fiyatından da daha düşüğe tokenlara ne yapabiliyorsunuz? Sahip olabiliyorsunuz sevgili dostlar. Yine tüm paylaşımlarımızı düzenli olarak Telegram adresimizde yapıyoruz. Burada grafik analizleri paylaşıyoruz ve sorduğunuz sorulara cevap veriyoruz sevgili dostlar. Yine Twitter adresimizde kripto paralarla ilgili son dakika haberleri, son gelişmeleri de canlı canlı Twitter adresimizden de ne yapıyoruz sevgili dostlar? Paylaşıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızın hepsi videonun altında mevcut. Özellikle bu videoları kaçırmamak için, çekilişleri ve airdrop ve whitelistleri kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım ve bildirimleri açarken de tümünü bildir seçeneğini işaretlemeniz lazım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, projeye geçelim. Proje Yesports adlı bir proje arkadaşlar. Yesports projesi PlayPad platformundan ön satışa çıkacak. Yesports kendini nasıl tanımlıyor ona bir bakalım istiyorsanız. Yesports benzersiz bir NFT marketi ile birlikte favori takımlarını kurmak isteyen ekiplere ilk Web.3 e-sports platformu hizmeti sunuyormuş arkadaşlar. Kendi takımlarınızı, e-sport takımlarınızı Yesports platform üzerinden ne yapabiliyorsunuz? Ayrı bir evren kurabiliyorsunuz. Burada birkaç tane bir göstereyim bakayım, şurada bir göstereyim. Birkaç tane platform var hazır kurulu, desteklediği, diğerlerini de destekleyeceğini söylüyor. Yine Metaverse destekli bir proje arkadaşlar. Detaylarını ne yapabilirsiniz? Web sitesinde inceleyebilirsiniz. İşte özellikle partnerlerine mesela bakalım. Mesela Polygon Studio, Spartan gibi büyük daha önce duyduğumuz destekçiler var. Max Global diyor. Büyük ihtimal çıkar çıkmaz ne yapacak? Max Global'de listelenecek demek oluyor bu. Tabi doğruluğunu tartışılır. Doğruluğu tartışılır arkadaş. Onlara bakmak lazım.
Yine şöyle bir roadmap'ına bakalım. Mesela roadmap'ında 2022'nin 3. ve 4. çeyreğine dikkat eden noktalar var işte. Yesports'un Metaverse Alpha versiyonu çıkacakmış mesela ve Play to Earn oyunları çıkacakmış arkadaşlar. Yine Team Fun tokenları çıkacakmış. Böyle ilginç bir proje arkadaşlar. Bunu ben biraz takip edeceğim. İlerleyen süreçte nasıl gidecek onlara bakacağız sevgili dostlar. Evet, nereden ön satışa çıkacak? PlayPad'den ön satışa çıkacak. Bizim PlayPad ile ilgili iki tane detaylı videomuz var arkadaşlar. Birincisi, bunların hepsinin linkini ben aşağıda bırakırım ama şöyle bir yüzeysel anlatayım. Şöyle borsaların içindeydi. O kadar çok video çektik ki hatırlamıyorum artık. Şöyle bakayım PlayPad. Şuna bir oynatma listesini tümünü oynat diyelim. Pardon.
Kadarlık Bitcoin sell yapalım.
Şöyle hemen geri dönelim. Şöyle borsa ön satış platformları. Şöyle bakın, PlayPad ön satışa katılma, KYC doğrulama, PPAD alma ve stake yapma ile ilgili tüm detaylar burada var. Yani whitelist'e katıldınız, daha sonra size alım hakkı çıktı arkadaşlar. O alım hakkını nasıl yapacağınızı, PlayPad'den nasıl hak kazanacağınız, bunların hepsi var. Şimdi bu whitelist formunda stake yapmanıza gerek yok. Yani whitelist formunu dolduracağız beraber. Bu formu doldurduktan sonra bize whitelist çıkarsa stake yapmamıza gerek yok. Ama işte bu projeyi sen beğendin. Whitelist'te sadece whitelist'te şansını bırakmak istemiyorsun. Stake yaparak da bu projeye ne yapabilirsin? Katılabilirsin. O videonun ufak bir güncellemesi var. O da şu arkadaşlar, ön satış bilet tahsis sistemi. Orada hani whitelist formundan katılanlara ne kadar alım hakkı vereceği, işte stake yaparsa ne kadar alım hakkı vereceği ile ilgili detayları da şu videoda seyredebilirsiniz. Bu iki videoyu da linkin altına bırakacağım. Şimdi istiyorsanız katılalım. Artık katılalım. Şimdi normalde bu Nisan'ın 12'sinde, 13'ünde falan, 14'ünde falan yapacaklardı bunun whitelist'ini. Ama Yesports altyapı ile ilgili güncelleştirmenin devam ettiği için 30 Nisan'a ötelediler. Yani 30 Nisan gibi whitelist ön satışları açılacak. Zaten burada yazıyor 17 gün olduğu. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken işlerden bir tanesi de ne arkadaşlar? Mutlaka KYC doğrulamanız olması lazım. Size whitelist hakkı çıktı ama o an KYC doğrulamanız yok mesela. O zaman yine whitelist hakkınız iptal oluyor arkadaşlar. Demin anlattığım gibi şuradaki videoda, işte PlayPad kullanım videosunda orada yine KYC doğrulaması ile ilgili tüm detayları anlattım ben. Bu videoyu da mutlaka izleyin. Şimdi geçelim sosyal medya görevlerini yapmaya. %30 vesting varmış arkadaşlar. Yani siz ön satışa katıldınız, size 100 tane token çıktı diyelim. Bunun ilk %30'unu ne yapabiliyorsunuz? Alabiliyorsunuz. Daha sonra 4 çeyrekte de 4 parçada da size diğer kalan tokenları verecek arkadaşlar. Ethereum Network'ündeymiş. 20.000 adet whitelist'te satış olacakmış. IGO Price'ı da, yani satış fiyatı da 0.04 centmiş arkadaşlar. Şu tarihler yanlış, düzeltmemişler bu tarihleri. Ama siz yine bu sayfayı kontrol ederek ne yapabilirsiniz? Oradan yapabilirsiniz. 900 bin toplam 1500 kişiye alım hakkı vereceklermiş arkadaşlar. En az 50 dolarlık alabiliyormuşuz. En fazla da 200 dolarlık alabiliyormuşuz arkadaşlar. Bu arada ne yapmamız lazım? Ona göre de kendinizi ayarlamanız lazım. Yani en az 50 dolarlık alabiliyorsunuz. BUSD cinsinden ödeyeceksiniz. Ona göre de dikkatli işi, ona göre de tercihlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi ne yapalım istiyorsanız sosyal medya görevlerini yapalım. Giriş yapacağız herhangi bir sosyal medya hesabıyla. İşte tweet müt işleri var, onları yapalım. Evet. View tweet. Tweet'i görüntüledik. Tamam. PlayPad retweet yap diyor. Şurada PlayPad'in bir şeyi varmış. Şöyle yapacağız onu. Evet, şöyle retweet yaptık. Buradan continue dedik. Yine Yesports. Follow, Instagram hesaplarında ne yapacağız? Takip edeceğiz. Ek görevler var. Bu ek görevleri de yapabilirsiniz. Şimdi biz Yesport'un şeyini de anlattım ben. Airdrop'unu da anlattım. O airdrop'a da bir katılın istiyorsanız. O airdrop'a da bir katılın. Onu da birazdan göstereyim. Airdrop'a da katılın. Yani proje benim hoşuma gitti açıkçası. Dediklerini yaparsa tabii, yapabilirse yani. Tabii hoşumuza gitmesi yetmiyor sadece. Bir de dediklerini yapabilmesi önemli arkadaşlar. Şöyle gelelim. Mesela şöyle tıklayalım. Buradan şöyle MetaMask lazım. MetaMask cüzdanınız yoksa onu da göstereceğim şimdi. MetaMask cüzdanınızı nasıl buraya benim gibi kurarsınız. Nasıl Chrome'a böyle eklenti yaparsınız. Onların hepsini ne yapacağım? Size göstereceğim şimdi videosunu. Şöyle A fark etmiyor. Burada MetaMask cüzdandaki tüm ağ numaraları aynı olduğu için hepsini de aynı yazabilirsiniz. Şöyle YouTube kanalımıza geri dönelim. Şöyle bir MetaMask videomuz var. Yine videonun altına bırakıyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Evet. Şimdi ne kadarlık alım yapacağını diyor. Ya buraya kafana göre bir şey yazabilirsin. Burası çok önemli değil. Yine Discord kanalı varmış mesela. Ona giriş yaparsan yine Yesport'un web sayfasını ziyaret edersen yine çekiliş hakkına sahip olabilirsin. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi okuduğum üzere 30 Nisan'da olacak bunun şeyi. Zaten 17 gün var. 10 gün desek 27 gün. Ona göre ne yapacaksınız? Takip edeceksiniz. Peki kazananları nasıl açıklıyorlar? Bakın burası çok önemli. PlayPad'in Twitter adresini sürekli takip edin. Burada şöyle duyuru şeklinde ne yapıyorlar? Açıklıyorlar bu kazananları. PlayPad'in Twitter adresinde duyuru şeklinde kazananları açıklıyorlar sevgili dostlar burada.
Ona dikkat edin. Eğer tarih bittikten sonra bir liste veya bir Excel tablosu halinde cüzdan numaralarınızı paylaşıyorlar. Yanlarınızda KYC doğrulaması yaptınız. Lakin KYC doğrulaması yaptığınız yerde KYC doğrulaması kabul edildi. Lakin PlayPad'in paylaştığı whitelist tablosunda KYC doğrulamanız yapılmadı diye görünüyorsa da acele etmeyin. Yansıması birkaç gün sürüyor orada. Yine dediğim gibi alımları sadece PlayPad'in kendi sitesinden. Bakın şurada PlayPad'in app.playpad sitesine giriyorsunuz. Burada PlayPad'in kendi sitesi var. Şuradaki kendi sitesi üzerinden yapacaksınız alımları da. Size özel mesaj kimse atmaz arkadaşlar kazandınız diye. Buna çok dikkat edin. Sadece playpad.app adresine alım yapacaksınız. Kimse sizi özel bir gruba ekleyip isminizi söyleyip yine kazandınız demez. Sadece sosyal Twitter adreslerinden duyuru şeklinde yayınlayacaklar arkadaşlar. Alım hakkı kazandığınızı. Şimdi Yes Sports'un bizde neyi vardı? Şöyle bir de airdrop var, onu da göstereyim. Onun da linkini aşağıya bırakırım. Tabii onun da süresi doldu mu dolmadı mı bilmiyorum. Onun da süresi dolmamıştır büyük ihtimal. Buradan da airdrop videosu var. Bunu da ne yapabilirsiniz? İzleyebilirsiniz sevgili dostlar. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bize destek olmak için videoyu beğenebilir, nokta dahi olsa yorum yapabilirsiniz. Hoşça kalın.